Bu akşam ölürüm beni kimse tutamaz Sen beni tutamazsın yıldızlar tutamaz Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden Gözlerin beni tutamaz bu akşam ölürüm beni kimse tutamaz Sen beni tutamazsın yıldızlar tutamaz Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden Gözlerin beni tutamaz Düşlerinde büyük Akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden gözlerin bile tutamaz. Bu akşam ölürüm, beni, beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın yıldızlar tutamaz. Bir uçurum Gözlerinden Gözlerin Beni tutamaz Bir şiir yazarım Bir türkü söylerim Bir sen olurum Bir ben ölürüm Bu akşam ölürüm Sırf senin için Beni ölüm bile tutamaz Bir, bir şiir yazarım bir türkü söylerim, bir sen olurum, bir ben ölürüm, bu akşam ölürüm. Sırf senin için beni ölüm bile anlamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. tutamaz. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın. Yıldızlar, yıldızlar tutamaz. tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim. Gözlerinden gözlerim beni, beni. tutamaz.